ولا تطع كل حلاف مهين هماز مشاء بنميم.
Aynen öyleydi yani bu son maruz kaldığımızda hallâfin mehin, hemmâzin meşşâin binemîm, mennâin lil hayri mu'tedin etîm, utullin ba'de zâlike zenim.
أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
Hocam bu ayetlerde bu kafirin bu kadar çok vasıflarının zikredilmesindeki hikmet ne olabilir acaba?
Size şey veriyor, done veriyor burada. Böyle bazı kimseler işte böyle olabilirler, servetleriyle övünebilirler. Fakat encamında burunlarına bir damga vurulur bunlar. Sonra onun örneğini de işte bu bahçe sahipleri misaliyle anlatıyor. Kendilerine güveniyorlar, bahçelerine güveniyorlar, servetlerine güveniyorlar. Kimseye bir şey vermemek için, aman giderken bağımıza, bahçemize dermek için. Kimse aramıza girmesin bugün. Ama gittiklerinde onlar bakıyorlar ki olan olmuş, yani her şey bitmiş. Sonra kendi aralarında birbirlerini levm etmeye duruyorlar. İçlerinde akıllı olan, hani Hazreti Yusuf'un kardeşlerinden Yahuda gibi bunları ikaz eden, ben size dememiş miydim filan diyor. Yani örneğini de orada veriyor. Kazanma kuşağında kaybedenler filan denebilir bunlar. Doneler veriyor insanları tanıma adına. Kur'an'ı ne kadar tanırsanız insanları tanımada da o kadar az yanılırsınız.